Yengeye bak sen ya. Fesat. Ulan alenen dedi eğer bir şey varsa sizin arkanızdayız diye. Dedi değil mi? Dedi. Çünkü bir yerden sonra benim kan beynime sıçradı. Anlamadım ne vızıldadığını.
Ya boş ver, onun ayıbı.
Lan o var ya, yatsın kalksın Sadi abiye, Sabiha anneye dua etsin. Yoksa var ya çok pis konuşacaktım ha. Zor tuttum kendime ya.
Bizi böyle yakın görünce kurdular demek ki.
Sana da mı bir şey söylediler yoksa?
Boş ver.
Söylesene kızım bana, geri dönüp laf edecek halimiz yok.
Sadi abi biraz öyle sitem etti.
Nasıl yani?
Ya işte niye yüzüğü parmağımdan çıkarmışım, niye boynumda diye. Esaretin olmasın o yüzük, boynundan da çıkar falan dedi.
Bak şimdi.
Hayatımda biri varsa diye dedi herhalde.
Acılarından ne dediğini bilmiyorlar ya. Vallahi bak.
Öyle.
Ama yani bu nasıl bir kafa, nasıl bir mantalite ya? Ben gerçekten bu benim aklım almıyor ya. Lan daha kardeşimin üzerindeki toprak kurumadı be. Yani nasıl bir akıl mantık alabilir? Yani nasıl bunu düşünebilirler? Senin kardeşimi bu kadar çabuk unutabileceğini.
Yıllar da geçse ben Ali'yi unutur muyum Kuzey?
Biliyorum. Ya aşk olsun ha, biliyorum kardeşim benim. Yanlış anlama sakın. Benim lafım sana değil. Ama yani insan oturup bir düşünmez mi ya? Daha kaç ay olmuş. Ya siz nasıl kondurursunuz böyle bir şeyi? Siz nasıl yakıştırabilirsiniz? Benim kardeşimse senin de hayat arkadaşındı. Nişanlındı. Aynı yastığa baş koyduğun adamdı. Tamam yani çok şükür ittire kaktıra da olsa bir şekilde yürüyor muydu? Yürüyordu. Hayatımıza devam ediyoruz. Ama unutmak mümkün mü? Değil. Kendimizi de paralasak kardeşimiz geri gelecek mi? Yok. Yani benim sana demem o ki sen de yeri gelecek kendine bir hayat kuracaksın. Yani bunun kaçarı yok. Benim tabii ki bunu kabul etmem mümkün değil. Ben senin yanında birisini göreceğim. Yok yani bunu kabul etmem çok zor. Ama senin mutlu olmanı da tabii çok isterim. Gönülden isterim yani. O Herifçioğlu'nu benim karşıma çıkarmazsın. Getirmezsin. Ben seni canım ne zaman isterse gelir arada tek başıma görürüm. Elim hep üstünde olur. Her zaman arkanda olurum senin. Yani nasip kısmet olursa, o günlerde gelirse benim söyleyeceğim tek şey var, o hıyar. İnşallah senin kıymetini bilen birisi çıkar. Affedersin kardeşim benim. Haklısın. Evet, bunların konuşmanın zamanı değil.
Sıcaklardan başka bir şey.
Selamun aleyküm.
Sami hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel.
Abicim hoş geldin. Geç buyur.
Oo, Şeref komiser. Sağ ol.
Geç otur. Hayırdır? Günleri mi karıştırdın?
Sorma ya, sorma. Kafam çok bozuk. Tuncer, bir ufak da bana getir bakayım.
Yok abi, var işte burada. Beraber demleniriz.
Ya Burak bu akşam beni keser mi? Kesmez. Getir sen, getir. Ben de dertleşecek bir adam arıyordum. İyi oldu seni gördüm.
Hayrola?
Terk edildim.
Baban bana artık burada rahat vermez. Seni de didikler durur. Ben biraz teyzenlerin yanında dururum. Sonra da Güney'in yanına giderim yine. Öyleyse herkes için daha iyi olacak oğlum. Babanın hikayesini bana keşke daha önce söyleseydin. Ama kırılmadım. Aramızda daha büyük kırgınlıklar var. Sen beni daha affedemedin bir defa. O kazada kardeşin teslim olmasına engel olduğum için ömrün boyunca da affetmeyeceksin. Handan Hanım bu yüzden hiçbir zaman anne olamayacak senin için. Ne yapalım? Canın sağ olsun ya. Her şey için sağ ol. Evlatların sana daha iyilerini, güzellerini yapar inşallah. Sen bizlerden iyi anne baba olacağın bir yuva kurarsın umarım. Allah'a emanet ol oğlum.